Merhabalar, ben İlyas Akbulut, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Bale Bölümü Bale eğitmenlerindenim. Sizlere bu yıl sınava katılacak olan öğrencilerimiz ve velilerimiz hakkında küçük bir bilgilendirme videosu çekmek istedik. Önceliğimiz sınava katılan öğrencilerimizin buraya gelirken çok rahat bir şekilde gelmeleri. Sınava gelen öğrencilerimizin kılık kıyafetlerine dikkat etmeleri lazım. Öncelikle bedenlerini incelerken onların rahat hareket etmeleri çok önemli. Sınava gelirken tight, tişört, şort, hareketi rahat edebilecekleri kıyafetleri seçmeleri çok önemli. Kızlarımızın saçlarını topuz yapmaları, saçlarını toplayarak gelmeleri çok önemli. Duruşlarını incelerken bu bizim için önem arz etmektedir. Sınav günü sınava gelen velilerimiz sınav çıktı formunu yanlarında taşımaları, öğrencilerimizin kimlik bilgilerini yanında taşımaları çok önemlidir. Sınav esnasında öğrencilerimiz sırasıyla formda belirtilen gün ve saate göre sınava alınacaklardır. Konservatuvar olarak bizler hazırlık artı 3 yıl eğitim vermekteyiz. 1 yıl teknik eğitim yılımız, 1 yılda gösteri yılımız olmaktadır. Bununla birlikte çocuklarımız 4. yılın sonunda bizden mezun olarak gitmektedirler. Sınava katılan öğrencilerimizin daha önceden herhangi bir klasik bale eğitimi almış olmaları gerekmiyor. Özellikle bizler için bedensel olarak klasik bale eğitimine uygun olmaları yeterlidir. Sınavda bunun incelemesini jüri tarafından ve öğretmenlerimiz tarafından yapılmaktadır. Hareketleri çocuklarımıza öğretmenlerimiz birebir gösterecektir. O konuda çocuklarımızın herhangi bir hazırlık yaparak gelmelerine gerek yoktur. Sınava giren öğrencilerimiz sınav esnasında hareketleri yapma kapasitesi, esneklik, ritim ve algı yönünden değerlendirileceklerdir. Sınavın sonunda öğrencilerimiz başarı puanına göre listelenecektir. Şimdi sınava katılacak olan öğrencilerimiz için hangi hareketleri göstereceğiz, onları görelim. Ellerini beline koy bakalım Doruk'cum, sırtını taşı. Point flex yap bakalım. Point flex. Point flex. Point. Point de öne doğru uza bakalım. Evet. Gayet güzel. Aferin sana. Hemen dizlerimizi yana doğru çektik. Kelebek. Öne doğru uzandık. Gayet iyi. Hemen karnımızı yere koyduk. Kurbağa. Evet. Buradan sepete geçiyoruz. Evet. Oturduk. Ayaklarımızı yana doğru açtık. Amerikan. Evet. Öne doğru uzadık. Hemen dizlerimizin üzerine kalkıyoruz. Evet. Ayaklarımızın arası kapalı. Öne doğru uzandık. Aşağı doğru uzandık. Evet.
Burada çocuğumuzun omurgasını inceliyoruz. İyice başını aşağı doğru bırak lütfen. Bazen omurgadaki eğrilikler burada hemen ortaya çıkabiliyor. Özellikle skolyoz başlangıçları bizim için önem arz ediyor. Ayağa kalkalım Duru'cum. Evet. Burada da öğrencimizin köprücük kemiğiyle ilgili duruşuna bakıyoruz. Bazen omuz düşüklükleri bize büyük bilgi verebiliyor. Evet, bu bedensel incelemeyi de gerçekleştirdikten sonra çocuklarımızın ufak bir ritim çalışması yapıyoruz. Ritim özellikle bize çocuklarımızın müzik kulağıyla ilgili çok önemli bilgiler verebiliyor. Müzik kulağıyla ilgili yatkınlığı var mı yok mu ona bakıyoruz. Şimdi ritmimizi iki şekilde verebiliyoruz. Ya kalemle herhangi bir masanın üzerine vurarak ritim verebiliyoruz ya da alkışla da aynı şekilde ritim alabiliyoruz çocuklarımızdan. Şimdi ben ritim yapacağım. Benden sonra sen aynısını tekrar edeceksin Burcu'm. Anlaştık mı? Dinle bakalım. Basit başlayacağız. Sonra biraz zorlaştıracağım. Aferin sana. Bu tür ritim çalışmalarıyla sınavımızı tamamlıyoruz.